Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videoda BİST 30 ve teknik analizlerine bakacağım hızlı bir şekilde. BİST 30'da da benzeri durum söz konusu idi arkadaşlar ve beklentimiz neydi? Bizim öncelikli olarak şu bölgede 263 DS ile 316 DS arasında yatay hareket etmesini bekliyorduk. Bayram öncesi hafta bu 263 DS'nin altında 2 gün üst üste kapanış geldi. Ondan sonra alınan tedbirlerle şöyle bir yukarı doğru hareket ettiysek de bayram sonrası gördüğünüz gibi burada 3 günde 263 DS'nin altında kapanışlar geldi. Dolayısıyla BİST 30, BIST 100'e göre daha net ve şuradaki yatay hareket ihtimalini ortadan kaldırmış durumda. Çünkü 263 DS'deki destek kırıldı ve şu şekilde tepeler daha aşağıda, dipler daha aşağıda oluşuyor. Düşüş trendindeyiz dedi. Hemen bir göstergelere bakalım arkadaşlar. Bakın RSI'lar, tepeler daha aşağıda, dipler daha aşağıda, olumsuz konum 40'ın altında aşırı satım bölgesine yaklaşıyorlar. Buradan gelen sinyal olumsuz. MACD gördüğünüz gibi sat sinyalinden sonra sıfırın altında, triggerin altında düşmeye devam ediyor. Buradan gelen sinyal de olumsuz ve stokastik slow aşırı satım bölgesinde triggerinin altında. Buradan gelen sinyal de olumsuz. Momentumlara bakınca izlediğimiz 4 momentum, 4'ü de 100 referansının altında yeni en düşük yapmışlar. Buradan gelen sinyal de olumsuz. Ve Ichimoku'ya bakınca arkadaşlar bakın bulut kırmızı. Kijun-sen bulutun altında, Tenkan-sen Kijun-sen'in altında, fiyat hepsinin altında, Chikou Span bulutun ve fiyatın altında net bir düşüş trendi dizilimi olduğu görülüyor. Bu şartlar altında ne bekliyorsunuz, ne bekliyorsunuz derseniz arkadaşlar diyeceğim şudur. İlk hedef 235 DS, 235 DS seviyesi daha önceden birkaç defa çalışmıştı. Bu sefer de çalışabilir. Çalışması beklenir mi? Evet, beklenir. 235 DS kırılırsa peki o zaman 216, 186, 165 burası omuz baş omuz oba formasyon hedefi ve onun da altında 140-145 DS seviyesindeki desteklerimiz var. Burada da mı oba var? Evet arkadaşlar, burada da var. Bakın Aylar süren yükseliş trendi sonrası sol omuz, burası baş ve burası da sağ omuz. Gördüğünüz gibi 268-270 DS'nin altına geçerken bu formasyonda onaylanmıştı ve formasyon hedefi gördüğünüz gibi 165 DS civarından geçiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bu kadar. Videomuzu beğenirseniz, altına düşüncelerinizi paylaşırsanız bizi mutlu edersiniz. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.